Düzgün dinleyin. Tamam mı? Biz buluşma yaptık, tamam mı kanka? Öğlen saat 2 gibi. LYZ ile falan. Ben Diablo'yu davet ettim. Bu zaman Diablo'yla aram çok iyi. Kardeş tamam böyle ciğer ciğer tamam mı? O zaman da başka TikTok'tan arkadaşım yok benim fazla. O zaman Joan'la da tanışmamışım. Ne İZS ile tanışmışım ne bir Ürzer'i tanıyorum, bir İçan'ı falan tanıyorum, tamam mı?
Hı.
Samet'i falan tanımıyorum daha o zaman. Sonra kanka biz buluşma yapıyoruz. Buluşma bitiminde Diablo geliyor, Joan'lar geliyor, Cemre Memre geliyor. Herkes geliyor, tamam mı? Aklına geliyor, herkes geliyor. Yüzler falan da geliyor. Enes Can falan da geliyor.
Hı.
Sonra kanka buluşma bitiyor. Benim kız arkadaşım geliyor. O zaman konuştuğum bir kız vardı. Nur gel. Tamam, Nur kızın ismi. Geliyor kanka, ben onun tamam AVM'ye gideceğim. AVM'ye giderken işte Berke'ler, Cemre'ler falan. AVM'nin önünde geçerken bana Cemre laf atıyor. Bu çocuk herkesde yok. Her kızla TikTok videosu çeken çocuk değil mi diye. Yani kız var yanında.
Hı.
Anlatabiliyor muyum kanka? Yanlış bir laf.
Anladım.
Söylenmez. Düşmanla bile söylenmez bu laf.
Tabii canım.
Sonra kanka orada gidiyordu. Ben de gözlük vardı gözümde. Gözlüğümü çıkardım. Bir şey mi oldu dedim. Orada benim üstüme yüründü kanka, tamam mı? Ben de sinirlendim. Yani doğal olarak sinirlenmem lazım. Anlatabiliyor muyum kanka?
Yani.
Haklıyım yani, sinirleniyorum.
Kim olsa sinirlenir yani.
Yani ben bir şey mi oldu diyorum. Yani laf atılıyor bana kız arkadaşımın yanında. Ben de sinirlenirim. Anlatabiliyor muyum yani? Sonuçta bana diyor ki sen her kızla video çeken çocuk değil misin? Yanında kız arkadaşım var, sevgilim. Sonra ben AVM'ye tam girecek olanlar ben bir şey mi oldu diyorum. Enes Canlar falan geliyor o zaman. Abisi de var galiba yanında. Sonra ben sinirlendim. Aşağıda Diablo vardı. İşte <laughs> Mehmet. Sonra kanka ona diyor kanka böyle böyle bir şey oldu. Gel yukarı çıkalım. Ya konuşalım ya da kavga edelim. Tamam mı?
Tamam.
Cellat. Cellat seni de alayım mı yayını istiyorsan? Sonra kanka ben AVM'ye çıktım. Enes Can'la falan konuşacağım. Orada laf dalaşması oldu kanka. Sonra Diablo var ya.
Ne?
Orada birisine vurdu. Sonra onlar bize vurdu. Ama orada tabii kanka yani herkes sinirli kanka. Herkes gerilmiş. Anlatabiliyor muyum?
Yani
Yani olay Cemre'nin bana laf atmasından başlıyor zaten. Yani laf atması yanlış. Yani söylediği laf da yanlış.
olayın alevlenmesi oradan başlıyor zaten belli ki.
Sonra kanka, aynen. Ben sana sevgilinin yanında desem ki bu şey değil mi lan? TikTokçu değil mi? Her kızla bir çekiyor desem sen beni dövmez misin? Doğru değil mi kanka?
Ağzını.
Bir de kanka benim arkadaşım çok vardı orada bir sürü. Ben bütün yani hiçbirisini çağırmadım. İkimiz çıktık Diablo'yla.
He.
AVM'ye çıktık. AVM'de bir laf dalaşması oldu. Sonra Diablo'ya vurdular. Arkamı döndüm, bana vurdular. 5-6, 3-4 defa vurdular yani. 3 defa kesin yani.
Sonra kanka ben orada kaçtım. Yani doğru kanka. Erkek daha iyi olsan kaçacaksın.
Yani tabii canım.
Tamam mı? Sonra <laughs> Allah kanka bana kim vurduğunu bilmiyorum ama sağlam vurdu.
<laughs>
Bir tanesi sağlam vurdu. Çok sağlam vurdu. Helal olsun kardeşime. <laughs> Yani kanka sonuç olarak kaçtık biz o gün oradan. Sonra polisler falan geldi. Güvenlikler beni tuttu. Onları tuttu falan feşman. İndik aşağıya. Polisler geldi. Bana dedi ki şikayetçi misin dedi. Ben şikayetçi olsam o gün hepsini tutarım. Hapse attırırım. Para cezası da verdirtirim değil mi?
Tabii canım.
Ben bugüne kadar dayak yedim. Çok dayak yedim. Yaklaşık 10 defa dayak yemişimdir. 50 defa da dövmüşümdür. Şikayetçi olmadım. Sonra Kürşat var şu an. Onunla konuştum.
Tanıyor. Hı.
Kardeşim gel dedi yüzde konuşalım dedi. Ben onların semtine tek başıma gittim. Tek başıma. Atilla var yanımda. Başka kimse yok. Tek başıma gittim. Onlar geldi. Şu anların hepsi geldi. Cemre geldi bir de ekstra olarak. Bir de Leyzen birkaç kişi vardı. Oturduk muhabbet ettik. Sonra Kürşat dedi ki kardeşim dedi Juanlar olarak özür dileriz dedi. Cemre de hepsi özür diledi. Ben de dedim. Kusura bakmayın falan dedim. Sonra olayı biz kapattık o gün. Anladın mı?
Kapanmış. Şimdi tekrardan ortaya.
Ha. Ondan sonra ben Juanlarla 1000 defa buluştum yani. 10-15 defa daha buluştum. İnternet kafede sabahladık. Sonra Cemre benim doğum günümü kutladı. Pasta aldı bana kafede. Kürşat'la sabahladım.
Fışkı var dedi oğlum benden.
Kürşat'la sabahladım.
<laughs>
Belki bizim eve geldi. Misafirim oldu. Emir'le geldi. Ayhan'la geldi. Mecidiyeköy'de buluştuk. Kafeye gittik. Yemek yedik, içtik. Anlatabiliyor muyum kanka? Yani şu an hepsi de can sıkı kardeşim yani.
Anladım kanka.
Onlar hepsi benim şu an dostum.
Ya tanımadan yargılamış mesela o zaman.
Ama
Cemre tanısaydı belki o şey yapmazdı sana.
yani tanımadan yargıladı. Yani kavga ederek arkadaş olduk. Cellat canlı al dedin. Cellat alayım mı? Cellat burada mısın kankam?
Cellat şey yazmış. Böyle bir şey biz yapsak ne olur diye yazmış. Kanka biz yakarsak söndüremezler. Biz buluşma yapacağız. Sıkıntı çıkacak he.